Merhaba arkadaşlar. Bugün Barbie'nin anneannesi geliyor. Acaba Barbie evde ne yapmış? Hadi içeri girelim. Ben geldim. Bu mutfağın hali ne? Bir üst kata bakayım ben. Bu eve hırsız mı girdi? Ne oldu buraya böyle? Barbie. Barbie uyan uyan.
Hmm, beş dakikada.
Kalk Barbie kalk.
Hmm, ne?
Barbie bugün anneannen gelecek. Bu evin hali ne?
Canım benim, tarihleri karıştırıyorsun herhalde. Yarın geliyordu.
O gün bugün Barbie.
Ne?
Hemen evi toplamalıyız.
Ne? Nasıl olur? Olamaz. Bakayım. Ha, gerçekten de o gün bugünmüş tarihi. Ben günleri karıştırmışım. Ne yapacağız? Ne yapacağız? Böyle gideyim. Böyle şey yapayım. Buradan bunu toplayayım. Nereden başlayacağım?
Barbie, Barbie boş boş dolanmaktan başka bir şey yapmıyorsun.
Nereden?
Sakin ol, tamam.
Ah.
Önce bunları toplayalım.
Aa, evet, önce kirli kıyafetler. Ay anneanneciğim o kadar yoldan gelecek ama ben onun geleceği tarihi unutmuşum.
Barbie, şu an üzülmen yardımcı olmuyor. Da yatağını topla.
Ha, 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 haklısın. <laughs> Şu örtüyü alayım şuradan. Evet, tamamdır. Ee, sanırım yatak odası bitti. Of, hallettim.
Barbie, bütün ev yatak odasından ibaret değil. Hadi diğer odaları da topla. Ben de şunları koyayım. Kirliler doğru çamaşır makinesine. Koyduk, çalıştıralım. Hmm, acaba tuvalet ne durumda? Tamam, temizmiş. Oturma odasını da toplayalım.
Canım aşağıda mısın?
Evet.
Al bir kirli daha.
Ah, peki.
Uf, şu yorganın yastığı nerede?
Bundan mı bahsediyorsun?
Hah, evet o. Alayım onu ben. Eh, teşekkür ederim.
Bu halıyı sermeden önce makineyi bir alalım. Hmm, şöyle halıyı da serdik. Tamamdır burası.
Evet, yatak odası tamam. Oturma odası tamam. Şimdi de banyoya ineyim. Anneannemin gelmesine çok az vakit kaldı da. E, salon tamam. Peki banyo? Oo, banyo da temizmiş.
Temiz değil Barbie. Temizledim.
<laughs> Canım.
Evet Barbie, şimdi bulaşıkları da sen temizle artık.
Neden?
Çünkü ben yerleri sileceğim.
Ha, evet. E, yıkayayım o zaman ben.
Şu masa ve sandalyeleri alalım.
Ayağını çeker misin Barbie?
Ah.
Diğerini de.
Ah. Ah, sildin mi?
Siliyorum ama dur. Kurumadan basma.
Ah, böyle bu şekilde çok dayanabileceğimi sanmıyorum canım. Ah, ah, ay.
Barbie, kokuyorsun. Git bir duş al.
Ah.
Hmm, paspas da tamam. Şimdi masa ve sandalyeleri yerleştireyim. Uf, koca evi temizledik. Eminim ki Barbie'nin anneannesi rahat edecektir.
La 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 la.
Barbie, ben gidiyorum.
Aa, tamam canım, teşekkürler.
Anneanne nasıl gelecek?
Ha şey, uçağa inmek üzeredir. Onu havalimanından sen alabilir misin canım? Ben yıkanıyorum. La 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 la.
Anneanneciğim nasılsınız?
Yaşlı.
Yolculuk nasıl geçti?
Yolda. Ben ona soracağım bugün hesabını. Görecek o gününü.
Bugün biraz sinirliyiz galiba.
Evet sinirliyim. Benim torunum nerede? Neden gelip beni o almadı?
Barbie evde ama sizin için çok hazırlık yaptı.
Ha, ne yaptı?
Evi, bütün evi topladı.
Oo, yemekte yaptı mı acaba? Eh, umarım yapmıştır. Yapmadıysa benden çekeceği var o kızın.